için. Bir saniye. Bu da ucuz bir hisseydi bir ara hatırlıyorsanız. Bu da yükseldi galiba değil mi? Evet, bu da yükselmiş. Şeker Finans kiralama yükselmiş arkadaşlar. Ama ucuz bir hisseydi bu bir ara. Biraz yükseltmişler. Bir bakalım bir saniye. Açılsın grafik de ağır ağır açılıyor. Ağır ağır açılıyor. Açılsın bir bakalım. Çayımızdan da yudumlayalım. Evet. Şeker Finans kiralama ben kötü görmedim. Daha yükselişi olur bunun. Bu BSA indikatördeydi arkadaşlar. Ucuzdu o zaman. Çok ucuzdu. Şimdi biraz primlenmiş ama yükseliş yapabileceği yeri var bunun. Spekülasyon da var bunun. Muhtemelen spekülasyon da yaparlar. Şimdi bunun bir 15 lirası var, haberin olsun. 15'i var yukarıda. Onun üstü spekülasyon. Riske atabileceğin bir miktarla bekleyebilirsin. Onun üstü spekülasyon olur. İndikatörden de bir bakayım. Hani 15 liradan sonra riske atabileceğin bir miktarı bırakabilirsin. Çünkü bu hisse spekülasyon yapılmak istenebilir. Yapılmaya da müsait. İyi de yükselebilir. O yüzden o fırsatları da kaçırmamak için malının hepsini satma da biraz çıksan iyi olur 15'te. 15'ten sonra da riske atabileceğin bir miktarı bırak. Çünkü bu hisse isterse spekülasyonla, dur bakayım rakamı bulayım. Tarihlere bakıyorum. Tarihlerden belli olur. Evet, şuradan alabiliriz. Spekülasyonla çok daha fazla yapabilir. Burada da gözüküyor. Şu hareket. Şu hareket. 50-40 liraya kadar yapabilirmiş bak. 40 lira. Spekülasyon tabii. O yüzden riske atabileceğin bir miktarı bırak. Hisse 40 liraya kadar spekülasyonu olabilir. Ne zaman olur bir şey diyemem ama 40 lirası var bunun. Bir yere götürecekler bunu. Evet. Belki burada düşürüp tekrar götürürler ama bu biraz orta uzun vade, haberin olsun. Yani orta uzun vade diye düşün. Çünkü bu spekülasyon işi belli olmaz. Ama haberin olsun, bir ara 40 liraya götürecekler bu hisseyi. Şimdi yakın zaman için 15 lira. 15 liradan sonra riske atabileceğin bir miktarı bırak. 40 liraya gidinceye kadar bırak. Destekleri nereler? Hani yeni alıcılar nereden alabilir? Arkadaşlar 10 lirası çok güzel bu hissenin. 10 liralardan temin edebilirsiniz mesela. 10 lira, 8 lira. Yani düşerse 10 lira. Hatta tam söyleyeyim bir saniye. 10 lira, 7 lira. 7 lira. 7 lirası teminat. Evet. Anladınız mı? Ya düşerse bir şey diyemeyeceğim. Yükselişe geçmiş bu. Düşmeyebilir. Ama düşerse 10, yeni alıcılar 10 lira ve altından toplayıcı olsunlar 7 liraya kadar. Elinde olanlar da 15 lirayı beklesinler. Hatta 15 liranın üstünde de acele etmesinler. Ufak ufak kademeli satabilirler. Biraz da bıraksınlar, 40 lirası var bu hissenin. Bir yere götürecekler. Yani şu hareket olacak arkadaşlar.
Şu yukarı atacaklar. Belki burada bir daha düşürürler. Ondan sonra 40 liraya götürecekler. Evet. Haberiniz olsun. Geçiyorum. Başka hisseden devam edelim. Evet, bir hisse